Fransa'nın deniz aşırı özerk bölgesinde neler oluyor? Yeni Kaledonya'dan bahsediyorum. Fransa'nın binlerce kilometre uzaklığındaki bir ada ülkesinden. Yeni Kaledonya halkı Fransa'ya karşı bugüne kadar görülmemiş en büyük isyanı başlattı. Macron yirmi dört saatlik bir seyahatin ardından adadaki durumu kontrol altına alabilmek için adaya bile gitti. Peki asıl arka plan ne? Yeni Kaledonya'nın büyük nikel rezervleri mi yoksa deniz ticaretine hakimiyet mi? Türkiye ve Azerbaycan neden istihbaratçılıkla suçlandı? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olabilir, beğen tuşuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Öncelikle Yeni Kaledonya'nın yerlileri kimler? Ona bir göz atalım. Yeni Kaledonya, İngiliz kaşif James Cook tarafından dört Eylül bin yedi yüz yetmiş dörtte keşfedilen bir ada ülkesi. Yeni Kaledonya'nın yerlilerini Kanaklar oluşturuyor. Kanak halkları geleneksel olarak Okyanus dilinin Yeni Kaledonya koluna ait çeşitli Avustronezya dillerini konuşuyor. Kanakların inancı eskiden atalarına tapınmaktı. Bugün ise Kanakların çoğu Hristiyan. Din Kanak kültürünün önemli bir yönü. Noumea'daki Katolik Kilisesi'ne Yeni Kaledonya'daki Katolik nüfusunun yaklaşık yüzde ellisini oluşturan Kanaklar katılıyor. Ayrıca Protestanların çoğunluğunu da Kanaklar oluşturuyor. Kanak halkının geleneksel inanışına göre deniz onlara yemek karşılığında balık sağladığı için kutsal. Dolayısıyla denizlere büyük bir saygıyla yaklaşıyorlar. Kanak halkının oluşturduğu halk hikayeleri de bu gerçeği doğruluyor. Yaklaşık üç yüz bin nüfuslu Yeni Kaledonya'da yerel Kanak kabilesi nüfusun yaklaşık yüzde kırkını oluşturuyor. Bir de nüfusun yüzde onunu oluşturan Cezayir kökenliler var. Neredeyse yüz elli yıl önce Şeyh El-Mokrani ve El-Haddat'ın emrindeki birlikler Cezayir'deki Fransız sömürge yönetimine karşı yıl boyu sürdürdükleri direnişi kaybediyor. Fransa yüzlerce Cezayirliyi o zamanlarda sürgün yeri olan Yeni Kaledonya adasına gönderiyor. Fransızlar tarafından isyancı olarak kabul edilen tahminlere göre iki binden fazla Cezayirli on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde Pasifik'teki bu adaya sürgün edildi. Adaya varanlar Yeni Kaledonya'da hapishaneye atıldı. Cezayirli bir antropoloğa göre sürgün edilenler genellikle kendi kabilelerinin önemli isimleriydi. Onların sürgün edilmeleri hem Cezayir'in sosyal yapısının çözülmesine sebep olmuş hem de aile üyelerini ve akrabalarını bir daha birbirlerini görmemek üzere paramparça etmişti. Sürgünlerin torunlarının bazıları atalarının sürgünü, adaya yolculukları ve hemen sonrasında adanın hapishanelerinde gördükleri muamelelerden dolayı derin bir kırgınlık hissediyorlar. Buna ek olarak mahkumlar serbest bırakıldığında evlerine dönmelerine izin verilmemiş. Şimdi sürgünlerin torunlarının birçoğu anavatan olarak gördükleri Cezayir'e güçlü bir yakınlık hissediyor. Peki Kanakların ülkesi Yeni Kaledonya'nın tarihi nasıl? Bu ada ülkesi bin sekiz yüz elli üçte Fransa tarafından ele geçirildi. Fransa ile Yeni Kaledonya arasında on yedi bin kilometre var. İstanbul'dan Gaziantep'e on yedi kere gitmek gibi. Yani oldukça uzak. O tarihten itibaren yerli halkla Fransız yönetimi arasında sürekli çatışmalar yaşanıyor. Bu durum bin dokuz yüz elli üçte bölgenin Fransa'nın deniz aşırı toprağı olması ve bölge halkına Fransız vatandaşlığı verilmesiyle de değişmedi.
bin dokuz yüz seksen üçte bölgeye genişletilmiş özerklik verildi fakat Fransa'da Mart bin dokuz yüz seksen altıda seçilen merkez sağ hükümet toprakları yerli halkları dikkate almadan yeniden dağıttı. Bu dağıtım toprakların üçte ikisinden fazlasının Avrupalılara geçmesiyle sonuçlandı. bin dokuz yüz doksan sekizde Nouméa Antlaşması ile yetkilerin yirmi yıl boyunca kademeli olarak yerel yönetime devredilmesi kararlaştırıldı. Bu dönemin sonunda iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında bölgenin bağımsızlık kazanması için üç farklı referandum yapıldı. Son yirmi beş yılda Yeni Kaledonya'da bağımsızlık karşıtı bir yönetim iş başında olsa da ülkede güçlü bir bağımsızlık hareketi de mevcut. Peki şimdi ne oluyor? Yeni Kaledonya'da gerginlik, Paris'in bölgede on yıl yaşamış olan Fransızlara oy hakkı verilmesini öngören yasa tasarısını parlamentoya sunmasıyla başladı. Çarşamba sabahı Fransa parlamentosu tasarıyı onayladı. Bağımsızlık yanlısı büyük oranda yerlilerden oluşan grup yönetimdeki etkilerini azaltacağı iddiasıyla reforma karşı çıkıyor. Çatışmaya dönen gerginlikte mağazalar yağmalandı ve kamu binaları kundaklandı. Fransa günlerdir süren çatışmaları bastırmak üzere adaya asker gönderdi. Fransız askerleri Yeni Kaledonya limanlarına ve uluslararası havalimanına konuşlandı. Fransa Başbakanı Gabriel Attal bölgede TikTok'un yasaklandığını ve olağanüstü hal ilan edildiğini söyledi. Günlerdir süren çatışmalarda yedi kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi yaralandı. Fransız lider Macron, Fransa'dan gönderilen üç bin kişilik gücün gerekirse Paris Yaz Olimpiyatları sırasında bile bölgede kalacağını söyledi. Paris'ten yirmi dört saatlik uçuşla Yeni Kaledonya'ya ulaşan Macron, huzur, sükunet ve güvenliğin mümkün olduğunca çabuk dönmesini istediğini belirtti ve mutlak önceliğimiz bu dedi. Macron olaylarda hayatını kaybedenleri anarken yerel siyasetçiler ve iş dünyası liderleriyle buluştu. Görüşmelere katılan ayrılıkçı liderler buluşmanın Fransa ile ilişkilerini canlandırmasını umduklarını söyledi. Bu Yeni Kaledonya'nın bin dokuz yüz seksenlerden bu yana yaşadığı en büyük iç çatışma. Avustralya ve Fiji arasında yer alan ve başkenti Nouméa olan Yeni Kaledonya on dokuzuncu yüzyıldan bu yana Fransız toprağı. Bölge sömürgecilik sonrası dönemde de Fransa'nın bir parçası olmaya devam etti. Fransa ile Yeni Kaledonya arasındaki bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli Nouméa Antlaşması'nda Paris bölgeye daha fazla siyasi özerklik verme ve seçmen listesini o dönemdeki yerleşik halkla sınırlı tutma sözü vermişti. Yani bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana bölgedeki seçmen listeleri güncellenmedi. Bu da adaya yeni yerleşenlerin oy kullanamaması anlamına geliyor. O tarihten bu yana adaya kırk binden fazla Fransızın yerleştiği tahmin ediliyor. Yerli halksa adaya sonradan yerleşenlerin oy kullanmasına Fransa yanlısı politikalara destek sağlayacağını savunuyor. bin dokuz yüz doksan sekizdeki anlaşmadan sonra bölgede üç kez bağımsızlık referandumu yapıldı. İlk ikisini bağımsızlık karşıtları az farkla kazanırken Aralık iki bin yirmi birde yapılan son referandum Covid nedeniyle erteleme talepleri kabul edilmeyen bağımsızlık yanlısı partilerce boykot edildi ve bu referandumdan da bağımsızlık kararı çıkmadı.
Sandık başına giden seçmenlerin yüzde doksan altısı bağımsızlığa hayır dedi. Peki Fransa'ya karşı ayaklanan Yeni Kaledonya'da asıl mevzu nikel savaşı mı? Amerikan gazetesi Wall Street Journal, Fransa'nın Hint Pasifik'teki özerk bölgesi Yeni Kaledonya'da protestolar devam ederken adadaki nikel rezervleri için bir savaş yürütüldüğünü yazdı. Haberde Cumhurbaşkanı Macron'un Fransa'nın temiz enerjiye geçiş sürecinde ham madde tedariki ve özellikle elektrikli araç üretiminde Çin'e karşı rekabet etme amacıyla bölgedeki büyük nikel rezervlerindeki payını artırmak istediği belirtildi. Kendi topraklarından yaklaşık on yedi bin kilometre uzakta yer alan adayı bin sekiz yüz elli üçte kolonisi haline getiren Fransa, nikel çıkarmak için bin dokuz yüz altmışlarda bölgeye Fransız madenciler göndermeye başladı. Fransız madencilerin adaya gelmesiyle bin dokuz yüz seksenlerde Kanakların başını çektiği eylemler düzenlendi. Bağımsızlık yanlısı partiler bin dokuz yüz doksanların sonuna doğru Fransa'nın Yeni Kaledonya'dan çıkaracağı ham nikel miktarına sınırlandırma getirilmesini sağladı. Adadaki istihdamın yaklaşık dörtte birini sağlayan nikel endüstrisi bu adımın ardından yerel olarak genişledi. Fakat haberde son dönemde Çin'in nikel rezervlerini kullanmak için Endonezya'ya yaptığı büyük yatırımlarla Yeni Kaledonya'daki sektörün ağır darbe aldığına dikkat çekildi. Paris yönetimi ülkedeki nikel kaynakları üzerinde kontrolünü artırabilmek için Yeni Kaledonya'ya nikel anlaşması diye anılan bir teklif sundu. Fransa Ekonomi Bakanı geçen ay sunduğu teklifte nikel sektörüne yapılan yardımların iki yüz milyon euroya çıkarılması, bunun karşılığında Avrupa'ya daha fazla ham nikel gönderilmesi öngörülüyor. Ancak Yeni Kaledonya'da bağımsızlık yanlıları koloni anlaşması diye niteledikleri teklifin mecliste onaylanmasını bloke etti. Haberde Macron'un geçen yıl Yeni Kaledonya'ya düzenlediği ziyarette şunları söylediği de hatırlatıldı. Nikel Yeni Kaledonya için zenginlik. Aynı zamanda altını çizerek söylüyorum, büyük bir yeniden sanayileşme çabası içine girdiğimiz bu dönemde Fransa ve Avrupa için önemli bir stratejik kaynak. Yeni Kaledonya ve nikel rezervleri Fransa için neden önemli? Pasifik Okyanusu'nda stratejik bir noktada yer alan Yeni Kaledonya, Avustralya'nın yaklaşık bin iki yüz on kilometre doğusunda, Fiji'nin ise bin beş yüz kilometre batısında. Bu konum Pasifik Okyanusu'nun güney kısmındaki deniz yolunu kontrol etmesini sağlıyor. Yeni Kaledonya, dünya nikel rezervlerinin yaklaşık yüzde onuna sahip. Bu da onu dünya çapında önemli bir nikel üreticisi yapıyor. Nikel madenciliği ve işlenmesi bölgenin en büyük ekonomik faaliyeti ve gayri safi yurt içi hasılanın önemli bir kısmını oluşturuyor. Eramet ve Glencore gibi büyük madencilik şirketleri Yeni Kaledonya'da nikel madenciliği yapıyor. Nikel madenciliği sırasında kobalt da yan ürün olarak elde ediliyor. Kobalt özellikle elektrikli araç bataryaları için kritik bir bileşen. Kobalt rezervleri de oldukça önemli miktarda. Bu da Yeni Kaledonya'nın stratejik önemini artırıyor. Nikel ve kobalt gibi stratejik mineraller özellikle yenilenebilir enerji teknolojileri ve elektrikli araç üretimi için kritik öneme sahip.
Yeni Kaledonya'da çeşitli demir, bakır, kurşun, az miktarda altın ve gümüş yatakları bulunsa da ticari olarak çıkarılması nikel kadar yaygın değil. Yeni Kaledonya, Fransa'nın deniz aşırı bir bölgesi olarak Fransa'nın Pasifik Okyanusu'ndaki varlığını ve etkisini sürdürmesini sağlıyor. Bu bölgesel anlamda Fransa'nın küresel askeri ve siyasi stratejisinin bir parçası olarak ön plana çıkıyor. Fransa, Yeni Kaledonya'da askeri üsler bulundurarak Pasifik bölgesindeki askeri varlığını güçlendiriyor. Bu üsler bölgede özellikle Çin'in artan etkisi karşısında stratejik bir denge unsuru. Fransa'nın Yeni Kaledonya'daki varlığı A B D ile olan stratejik ortaklıklar açısından da önemli. Bölgedeki deniz güvenliği ve askeri işbirliği konularında da önemli bir rol. Peki Fransa Yeni Kaledonya'daki gelişmelerden neden Azerbaycan'ı sorumlu tutuyor? Yeni Kaledonya'da yaşanan son gelişmeler iki açıdan Azerbaycan'ı ilgilendiriyor. Hatta öyle ki Yeni Kaledonya'daki protestolarda İlham Aliyev'in posterleri açıldı. Azerbaycan bayrağıyla yürüyüş yapıldı. Birincisi, bölgede bağımsızlık yanlılarının Covid on dokuz salgını nedeniyle boykot etme kararı aldığı iki bin yirmi bir referandumu Azerbaycan'ın Bağlantısızlar Hareketi'ne yani N A M'a başkanlık yaptığı döneme denk geldi. İkincisi, iki bin yirmide Azerbaycan topraklarını Ermeni işgalinden kurtardı. Fakat Macron yönetimi uluslararası alanda ve ülke içinde Karabağ'daki ayrılıkçı hareketi yasa dışı yollardan desteklerken Yeni Kaledonya'daki halkın meşru haklarına sınırlamalar getirdi. iki bin yirmide yaşanan kırk dört günlük savaşın ardından Fransa Senatosu yasa dışı Karabağ Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıma kararı aldı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron konuyu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşıyarak Karabağ'daki işgalci yapıyı meşrulaştırmaya ve bölgeye Fransa merkezli uluslararası bir barış gücünü yerleştirmeye çalıştı. Bununla birlikte Fransa liderliğinde Uluslararası İnsani Yardım adı altında Karabağ'daki ayrılıkçılara yardım gönderildi. Öte yandan Ermenistan-Azerbaycan sınırına Avrupa Birliği'nin sivil gözlemci görevi yerleştirildi ve Avrupa Birliği kurumlarında Azerbaycan'a karşı kararlar alınması için baskıları artırıldı. Fransa bunlarla beraber uluslararası alanda Azerbaycan Ermenistan'a saldıracak dezenformasyonu yayarak Ermenistan'ı silahlandırdı. Fransa'nın bu tutumu Güney Kafkasya'da yeni koloni edinme çabası olarak değerlendirildi. Aslında Azerbaycan, Fransa'yı bu düşmanca tavırdan vazgeçip Azerbaycan'ın uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını ihlal etmemeye davet etti. Hatta Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'la devam eden görüşmelerin bazılarında Macron'un bulunmasına itiraz etmedi. Fakat Azerbaycan'ın bu yaklaşımına karşın Fransa, Azerbaycan'a karşı tavrını sürdürdü. Yeni Kaledonya ile ilgili bu görüşmeler Fransız basınında Türkiye ve Azerbaycan istihbarat servislerinin oyun alanı olarak değerlendirildi. Fransa'nın bu tavrı Azerbaycan'ın Bağlantısızlar Hareketi'ne başkanlık yaptığı döneme denk geldi. N A M'ın iki bin on dokuzda Bakü'de yapılan zirve görüşünden sonra Azerbaycan hareketin başkanlığını devralmıştı. iki bin yirmi üç yılına kadar bu harekete başkanlık yaparak hareketin hem kurumsallaşmasına hem de uluslararası alanda etkinliğinin artmasına ciddi katkı sağlamıştı.
Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın koloniler için sağladığı en önemli haklardan olan kendi kaderini tayin hakkı Bağlantısızlar Hareketi'nin bin dokuz yüz elli beşte Bangkok Konferansı'nda kabul edilmişti. altı Temmuz iki bin yirmi üçte Bakü'de düzenlenen Bağlantısızlar Hareketi Koordinasyon Bürosu'nun Bakanlar Toplantısı kapsamında düzenlenen sömürgeciliğin tamamen ortadan kaldırılmasına doğru konulu yuvarlak masa toplantısının katılımcıları tarafından Bakü İnisiyatif Grubu kuruldu. Bu grubun temel hedefi koloniler için kendi kaderini tayin hakkı ilkesinin gündemde tutulmasıydı. iki Mart iki bin yirmi üçte Aliyev, Bağlantısızlar Hareketi'nin temas grubunun zirve düzeyindeki toplantısında konuşma yaparak Fransız hükümetini Yeni Kaledonya halkının ve Fransız deniz aşırı toplulukları ve bölgelerindeki diğer halkların haklarına saygı duymaya çağırıyoruz açıklaması yaptı. Bakü İnisiyatif Grubu'nun Bakü'deki toplantısına katılan Yeni Kaledonya Kongresi'nin başkanı Roch Wamytan, Fransa'nın sömürü politikasını eleştirerek Bağlantısızlar Hareketi üyelerini arzu ve bağımsızlığımıza ulaşmak için bize yardım edeceğini düşünüyoruz değerlendirmesini yaptı. on sekiz Haziran iki bin yirmi dörtte Bakü'ye gelen Yeni Kaledonya milletvekillerinin katılımıyla Yeni Kaledonya, Tarih, Modern Zorluklar ve Beklenen Gelecek konulu konferans düzenlendi. Bu tarihte Bakü'de Azerbaycan Milli Meclisi ile Yeni Kaledonya Kongresi arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre Azerbaycan Milli Meclisi Yeni Kaledonya yerel halkının kendi kaderini tayin hakkına destek verdi ve bu konuda Azerbaycan'ın uluslararası toplumu bilgilendireceği kararlaştırıldı. Azerbaycan'ın Kanaklara verdiği destek siyasi ve manevi bir destek olmanın ötesine geçemedi. Fransız yetkililer ise iddia ettikleri gibi Azerbaycan ve Türkiye'nin gizli faaliyetleri hakkında bir kanıt ortaya koyamadılar. Fransa hükümeti Kaledonya bölgesi halkının meşru taleplerini karşılamak ve bölge sorunlarına odaklanmak yerine dış düşman oluşturma eğiliminde. Fransa ne yazık ki yerel halkın meşru taleplerini yerine getirmekten uzak. Protestolar bu gidişle yükselecek gibi görünüyor. Karşılığında bağımsızlığa sahip olup olunamayacağını ise zaman gösterecek. Macron yirmi dört saatlik bir seyahatin ardından adadaki durumu kontrol altına alabilmek için adaya bile gitti. Peki asıl arka plan ne? Yeni Kaledonya'nın büyük nikel rezervleri mi yoksa deniz ticaretine hakimiyet mi?